Biraz bir şey. Abi.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün burada bulunmamın sebebi kardeşim ee, daha olay yerine gitmedik daha doğrusu. Gidince kardeşim size olayı anlatacak. Olay yerine geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin bence. Hiçbir şey kaçırmamış olursunuz.
Bak.
Kapat.
Üç.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün bu, burada bulunmamızın sebebini biliyorsunuz zaten. Ee, az önce söylemiştim. Nereden baksanız on dakikalık bir yol yürüdük. Ee, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ee, kardeşim yaşadığı bir olayı anlatacak size. Şu an tam olduğumuz yerde yaşadı. Evet Eray, seni dinliyoruz. Olayı anlat.
Merhaba arkadaşlar. Akşam çökmek üzereydi. Ben burada hayvan otlatırken davul sesi geldi arkadaşlar. Ben de merak ettim yani. Biraz biraz yaklaştıktan sonra davul sesi daha fazla yaklaştı. Ben ben ürperdim. Yani hayvanları biraz uzaklaştırdım. Biraz uzaklaştıktan sonra ses biraz kesildi ama vücuduma ağırlık basmıştı. Ses kesildi. Ben bunu yaşadım.
Evet arkadaşlar, şu an orada bulunmamız sebebi. Şu an geldik. Şu an hiç bir şey olmadı. Zaten videoyu gelir gelmez videoyu başlattık. Bakalım. Burası zaten yakın. Evimize de yakın bir yer. Aslında ben fazla korktuğum için köpeği getirdim. Ne olur ne olmaz diye. Tabanca da getirecektik de gerek duymadık ona. Ne olacak? Ya bir şey oldu yok. Ses mes çıkmıyor şu an. Bakalım. Evet. Eray tam şuradaydı değil mi olay?
Evet.
Arkadaşlar
Ben korkmaya başladım, haberiniz olsun ha.
şu an tam karanlığın içindeyiz. Göz gözü görmüyor.
Kurtlar avlamaya başladı, haberiniz var mı?
Kurt değil köpek.
Kurtlar dedi.
Yo, kurt avladı. Bak çok garip bir ses geldi. Ben senin korkunun altıma sıçıyorum.
Dik bir yere bakmayın. Heh.
Şu an hiçbir şey yok. Ses gelir mi? Köpek getirdik. E, tepkisi ne olacak Gümüş'ün? Bu yüzden de getirdik. Bakalım. Gel bak.
Zaman geçtikçe işte.
Burada ne var? Hiçbir şey yok. Gel çoğal sadece.
Yürüyelim. Beni arkada bırakmayın.
Tamam ya, korkma oğlum.
Korkmayın mı? Burası hem çalılık arkadaşlar, hem de karanlık bahçe.
Arkadaş bir de şöyle anlatayım. Doğru diyor. Ee, Gökten tam olarak anlatamadı. Burada mesela e, idrarını yaptığın zaman, küçük çişini falan yaptığınız zaman vücudunuz kabarıyor. Yani besbelenizi falan çekmeden yapıyoruz burada bir çişimizi falan. Ne olur ne olmaz diye. Dur bakayım. Bir ses mi geldi? Dur.
Bence de. Köpek de sertiyor. Gümüş kulaklarını dikti şu an.
Dur lan.
Gümüşü salmayı deneyelim mi? Gümüş bir şeyin kokusunu aldı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gümüş sesi duyduğum yere doğru bakıyoruz gerçekten. De bilmiyorum ya. Bir şey yok. Ses ya bana öyle geldi.
Yok, bir şey kokusunu aldı galiba ya.
Zaten bura yakın. Evimize alan yakın olan yer. Hadi bak.
Zaman geçtikçe belirecek. İnşallah demeyeyim mi?
Arkadaşlar böyle öbür kanallar gibi gece bire ikiye kadar bekleme şansımız yok. O kadar cesaretli değilim daha gerçi. Saat şu an on. on. Bir yarım saat, bir saat dururuz gideriz. Bu arada kanalımı yeni açtım. Lütfen desteklerinizi bekliyoruz. Destek verdiğiniz zaman size söz veriyorum. Ee, benim de bir yaşadığım olay var. Yaşadım değil de. Ee, tam içeriğini anlatmayacağım. Ee, böyle tam benim de karanlık üstü basma vaktiydi. Boğazımı bir şey sıktı. Sebebini söylemeyeceğim niye sıktığını. Orada da bir video çekildi ama orada çok korkutucu bir yer. Öyle böyle değil.
Oraya mı gideceğiz?
Oraya gitmeyeceğiz. Oraya başka zaman. Oraya.
Oraya gitme şansımız yok yoksa.
Buraya giderken e, normal sağlam ekiple gidelim.
Silah, orak morak.
Ya iman gücü olmadığı sürece bir şey yapamaz.
Bakalım. Ses falan da çıkmıyor şu an. Geldik buraya ama.
Bence biz
Kardeşim sen tam olarak nerede yaşadın Eray bunu?
Tam olarak şuradayız.
Aslında tam olarak da burada yaşamış değil de biz tam buraya gitmedik yani.
Yani aynen bir metre falan var yani.
Yakın, şu an yakınımızda.
Aynen fazla.
bir metre yakınımızda yani.
Bir yer yani o kadar da yakın değil.
O kadar yakın değil mi?
Suyun yana gitmemiz lazım. Onun yaşadığı yer suyun tam yanı.
O zaman biz oraya mı gitsek acaba ya? Video için değer bence.
Yok video için de olsa canımızı tehlikeye atmaya gerek yok.
Aynen. İman gücü de zayıf zaten.
Ya oradan olan burada da olur diye düşündüm ben.
<laughs>
Bence öyle değil de. Hadi.
Arkadaşlar ee, bakalım.
Tamam.
Aklımızda daha fazla fikirler de var.
Evet. Evet, hemen uzak durmalıyım.
Bu da bizim evladımız.
Gümüş bak bana.
Böyle sakin durduğuna bakmayın. Kimseye evimizin yanından geçerken millet bizi telefonla arıyor.
Doğru doğru.
<laughs> Köpek bağlı mı diye soruyorlar.
Gümüş bak bana. Gümüş. Aslanım benim.
Bir gün de bundan video yaparız.
Yani. Ama biraz ayağı araba çiğnediği için biraz sıkıntısı var. Normalde çok daha büyüyebilirdi değil mi? Bence ikisi korktu gibi geliyor da. Şimdi ben aklıma kötü şeyler getirmiyorum. Bunun ayağının niçin arabam için işte.
Evet.
Daha çok büyüyebilirdi değil mi bu?
Aynen öyle.
Arabalar çok saldırıyor ya.
Bu güzel ya, baksanıza şu araba ayağını ezdiği için sol ayağını, o yüzden biraz sıkıntı yaşıyor. Ve ben garip garip sesler duymaya başladım. Bence yavaş yavaş uzayalım.
Yok ben duymadım. Bir şey
Ben sesli de benim ağır, üstüme ağırlık basıyor.
Senin üstüne de bana bak.
Bilmiyorum.
Siz oraya bakıyorsunuz ya, ne oldu? Diyeceğim de bir an arkamızdan biri tövbe hadi gidelim önce.
Böyle sus lan. Koyalım.
Gökten sağ sol çek böyle. Burası fındık ocağı arkadaşlar. Fındığımızı burada topluyor.
Bir saniye. Burada pek gözükmüyor arkadaşlar. Bayağı bir karanlık çünkü.
Dur, yukarıdan ses geldi. Gökten yukarı dön.
Aynen yukarıda.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Gölgeden bile korkuyorum. Nasıl bir şey? Gümüşü bir oraya götürsek mi bir şey mi oldu? Ses duyduk da. Bence oraya doğru bir gidelim biz ya.
Bence gümüş var diye ses yapmıyor olabilir. Normalde
Arkadaşlar hayvanların gözünde perde yoktur. İnsanlar gibi. Her şeyi görür. Bu yüzden
Hayır öyle değil.
hayır hayır.
Köpekler hisseder, kediler görür.
Aynen köpek, kedinin göz perdesi çok açık.
Evet.
hayvanların...
Hayır hayır kedi çok açık.
Hayvanlar ama köpek hisseder sadece. Çünkü ben bunu bazı videolarda da görmüşüm. Köpek böyle bir şey görünce havaya zıplıyor, hissediyor. Onu tutmaya çalışıyor.
Dur.
Ben cidden garip garip sesler duymaya başladım. Korkudan altımıza sıçalım gidelim.
Aslında geçen e, arkadaşlar şeydeydik. Çoğa yürüyecektim ben. Araba bekliyordum. Tam böyle karanlık oldu. Çok acayip sesler duydum ama normalde orada video çekmeyi düşünüyordum. Kardeşim bu ben böyle bir şey adam abi deyince dedim hadi bir deneyek. Ama orada çekildiğimizde gerçekten herkes korkacak, emin olabilirsiniz. Orada acayip şeyler oluyor çünkü.
Bence bu videoyu izleyen var ya, bence tek başına karanlıkta yüzme, yürümez gibi geliyor. Pek korkmadılar ama olsun.
Yok ben ses mes duymadım ya.
Ne yapıyorsun öyle? Bu ses neydi lan?
Az önce duydum. Zaten köpek de oraya doğru baktı Gümüş.
Şurada değil mi? Şu karşı bahçede galiba.
Tam şu. Şu karşı telin hemen arka tarafı.
Evet, telin arka tarafındaki bahçede galiba. Ben bilmiyorum. Aha. Tövbe bismillah. Ee, koku aldı galiba. Şu an köpek bir şeyin kokusunu aldı ama. Tam belirtemedi.
Gümüş bir şey var mı oğlum?
Şu an geldi ses. Şu an abi geldi ya.
Oğlum arkada köpeğe bir şey getirmeyin.
Korkmuyorum ben zaten. Korksam ne gelir?
Evet, korkmadığımız için köpeği getirdik.
Arkadaşlar Allah istemedikçe hiçbir şey olmaz. Yani imanınızda olun yeter.
Bence de.
Ama şöyle var, diyorlar bazıları benim Allah'tan başka kimseden korkum yok diyorlar ya. Bir kere bile camiye gitmiyorlar.
He.
Yok.
Orası doğru. Sen Allah'tan da korkma, Allah'tan korksaydın camiye giderdin, namaz kılardın, oruç tutardın. Doğru değil mi?
Evet.
Ya geldik buraya. Da burada da bir şey.
Biraz bence biz yolda yürüyelim gibi geldi ya. Belki ses duyarız.
Biraz olay yerine biraz yaklaşalım bence.
Bence de.
Yok oğlum ya, ben olay alanına o kadar yaklaşmak istemiyorum.
En azından şey yoluna gitsek.
Ama bu videoya arkadaşlar yeni açtım bu kanalı, yüz aboneye ulaşırsam tam olduğu yerden çekeceğim videoyu.
Ben geldim.
Bir de arkadaşlar dur.
Aha. Şu an gümüş çok pis yaptı.
Gel.
Allah.
Dur dur dur. Kamerayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Köpek kalktı. Otur otur.
Köpek cidden bak.
Tamam. Gümüş. Ne tuttun mal?
Kim o?
Oğlum belki adam vardır.
Gümüş ona gider mi?
Adam mı bilmiyorum da şurada büyük bir şey var. Kim oğlum?
Adam yok. Geçin abi.
Kim o? Kim oğlum?
Şimdi olayı dur bir dakika. Bana çevir kamerayı.
Ne?
Şimdi olayı biz yaşadığımız için yaşamadığımız için ben fazla korkmuyorum gerçi ama Eray
Yani biz de korkmuyor. Şu...
kardeşim yaşadığı için
Evet. Onunla göre.
o tırsabilir. Tam tam olayın içine tam olduğu yere de gitmedik yani.
Yani o yüzden de olabilir.
Ne olmak bilmiyorum.
Bence var ya bu video kaç?
Ama arkadaşlar gerçekten şimdi çekeceğim videoları anlatıyorum da bu videoları bizim burada bir yer var. Ee, normal bir ev. Köpek bile girmiyor, hiçbir şey girmiyor. Sağlık ocağı. Nereden baksan yirmi yıldır boş. Boş içi.
Bence daha fazladır o.
Belki daha fazla da olabilir. Ben e, yirmi.
Biz doğmadan varmış tamam.
O doğru.
Gerçi ben yirmi yedi yaşındayım. yirmi yedi yirmi sekiz.
Hatta gündüz girmiyor yani köpek.
Gündüz bile girmiyor.
Gündüz
Bunun deneyin,
Ha gündüz bile giremiyor.
biz bile giremiyoruz yani. Top kaçıyor, bir şey kaçıyor.
deneyini yaptık biz. Ben giriyorum da köpek girmiyormuş, bilmiyorum.
Bence bu video kaç like gelsin?
Ama insan içine girince geceden tüy veriyor. Normalde tak tak kapılar birden kendi kendine vuruyor.
O da ama o rüzgardan olma şansı da var da.
Öyle şey. Bilmiyorum, onlar oluyor.
Ama ben söyleyeyim mi bak, bu video kaç like gelsin ona göre suyu o gerçek olayın tam da yanında çekelim. Tam da orada olduğunu.
Kaç like gelsin Eray?
Bir otuz like gelir deme bir hafta içinde.
Canları sağ olsun tabi de.
Yeni açtık kanalı.
Bak yeni açtık sınırsız ne biliyor musunuz? Bir hafta içinde otuz like gelirse bence.
Evet.
İmkansız bir şey. otuz like gelirse arkadaşlar ne yapalım? Tam da olayın, tam da olayın nokta, tam da yaşadığı yerden başlayacağız. O nereye gittiyse biz oraya gideceğiz. Doğru değil mi? Gider miyiz?
Ya bu oraya doğru dikildi kaldı bu iş. Sağlamıyor.
Köpek de dikildi kaldı.
Köpek bak köpek oraya bir dikiliyor bir gidiyor. Bence bir oraya doğru yürüyelim biz.
Ya yürümeyelim.
Bence yürüyelim.
Yürümeyelim, az yukarı çevirsene götür şeyi. Kamerayı.
Az bir şey gidelim ne olacak ya?
Orada bir şey mi var beyaz gibi?
Olsun.
Oğlum bu ne ya? Gel gidelim şimdi.
Azrail geldi. Alacak bizi. Gümüş cidden orada bir koku aldı bakın. Arkadaşlar tamam sokak köpeği olabilir ama onların da bir hissi var sonuçta.
O ne ya?
Ben ne sokak olacak geri zekalı. Ben yıllarımı verdim oğlum.
Tamam köpeği yıllarına verebilirsin ama türünü değiştiremezsin ki, ama bir koku aldı cidden, ben gitmek istiyorum bu sefer. Ben cidden bak şu yolun şu tarafında bir yerde bir koku aldı ya da şu ileride bir yerde.
Dur. Dur lan.
Bu sefer cidden geldi. Yemin ederim var ya. Bu sefer cidden geldi.
Bir dakika dur.
Bu sefer cidden geldi biliyor musunuz? Bak yine geldi bana. Bir saniye.
Aynen şu an.
Bu sesin geldi, ben uzak uzaklaşmam lazım.
Dur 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 gözümü tut.
Şu an korkudan köpeğin altına geçtim.
Sen kamerayı bize tuttun ya götteniz. Sen ne yapıyorsun? Ya bu kadar kadar.
Ne yapayım korku?
Hadi yola çıkalım. Zaten yolda kal.
Beni bırakmayın.
Yok mama.
Ben ortanızı yürümem lazım. Amcam zaten korkusuz birisi olduğu için arkamdan gelir. Değil mi? Gelirsin.
Geç ya. Benim ayağıma bir şey dolaşıyor ya.
Ama ben söyleyeyim, gerçek like gelirse tam da yerinde videoyu çekelim otuz like. Bir hafta içinde gelmez bence.
Ya bir şey oldu. Gümüş, gümüş çalar.
Gümüş şu an rahat. Bence bir şeyin kokusunu almadı gibi geliyor. Uy, yoruldum ya. Ama biraz korkudan yoruldum. Abi ben cidden ses duyuyorum bak.
Oğlum bir dur sen yakın ol.
Bak şu armutun dibinde duruyorum bak, sağ tarafımızda armut. Şuradaki ağacın dibinde duruyorum bak, gölgem gözükür. Tam da şurada bir yerde ağaç var.
Bakayım kamerayı tut oraya.
Oraya gözükmüyor ama şimdi gölgeden de gözükmez ki.
Kamerayı tuttu.
Tam da şurada arkadaşlar. Parmağım gözüküyor. Tam da şurada bir ağaç var bakın.
Dur dur dur.
Şunu çok ciddiyse.
Ana.
Ha?
Ben cidden bak sesi duydum. Böyle ta taş atmış gibi ses geliyor değil mi?
Bence yavaş yavaş.
Biz uzayalım.
Bunu mu yapalım? Gel.
Tövbe bismillah.
Kapıdan şu kamerayı geri çıkar mısın kardeşim? Çık geri. Bir tam bizi al şu an. Gel versene yanıma.
Ben bir söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik.
Dur videoyu kapatmayın ya. Bak görüyor musun?
Oğlum bence gidelim.
Aynen gümüş. Şu an çok rahat da. Huu huu diye bir şey geliyor.
Dur lan. Bir geldi var orada.
Zil sesi geliyor değil mi?
Zilde de.
Çan sesi gibi bir şey. Bence gidelim bak, ben cidden korkmaya başladım.
Ama yukarıdan geldi bak. Bu şu an elimde zincir var. Onun sesiyle hariç. Şu, tam şu yukarıdan geldi. Videoya başladığımız yer var ya.
Bence küçük küçük ses geliyor lan.
Oradan mı geldi?
Neyse arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de baştan uçuyoruz. Bay bay. Eren sen demek istediğin bir şey var mı?
Ben canları sağ olsun. Ben şu an içimden var ya yani git git diyor böyle.
Yüzsüz çekmeye başladık kardeş, arkadaşlar. Gerçekten oradan bir ses duydum, hadi gidelim ben de.
Bence de.
Ya bence
Ama ama var ya, yemin ediyorum videoya abone sayım artsın.
bence ben ne diyorum biliyor musun?
Like'larımız beş.
Sesin olduğu yere bir tam gidelim. Videoyu kapatalım bir tam bir varalım. Bakalım ne olur. Daha bir canlı bir şey.
Ben gitmek istemiyorum.
Bence de.
Gidelim ne olacak?
Ben şu an buradan kıpırdamak bile istemiyorum. O, o derece.
Sen niye? Ama arkadaşlar şu an oraya gitmeye gerek yok. Zaten uzak bir on dakikalık daha yol yürümemiz gerekiyor o zaman.
Bence yavaşça gidelim. Ben orada videoyu sonlandırayım. Ne dersiniz?
Video aslında orada başlasak iyiydi de neyse. Arkadaşlar başka zaman lütfen abone olup kanalıma destek vermeyi unutmayın.
Tövbe.
Dediğim gibi o sağlık ocağına gireceğiz. Bu karanlık vakti.
Like gelirse bir like isteyelim.
Like gelirse abone atarsanız destek verdiğiniz zaman her şey olur.
Yani bir yirmi like gelir belki.
Evet, ışık kendi kendine kafanı öyle götürün.
O şey kelebek rahat bırakmıyor.
Evet, bir tuta. Bir tuta. Oğlum ben giderim ya. Bir bana bakıyor ya.
Bence de gidelim. Bence de gidelim.
Bir yere bakıyor ki birisi bana bakıyor.
Bence de gidelim. Bir,
Tam videoyu kapat. Ya da kapatma.
bir, tamam sen git, ben onu hallederim bence.
Bence tam oraya kadar gidelim ya.
Hayır hayır, olaya gitme gerek yok. Tamam kapatalım abi.
İçime böcek möcek diyor. Bence yavaşça gidelim.
Ben de ayağımı bir çekiyorum da.
Gidelim mi? Bir gidelim.
Ben videoyu kapatır mısın?
Gider misin?
Ben